Memati. Mesafeyi koru.
Tamam abi. Yaşar Ağa nerede?
Ağam beni yolladı. Mallar nerede?
Ersoy Ulubey buraya gelecek. Yaşar Ağa'yı çağır gelsin.
Abi be. Bir aç be camı, bir ekmek parası be abi be.
Defol git lan.
Abi bütün gün bir şey çıkmadı, bir ekmek parası. Hadi be abi ne olur, bütün gün koşturdum hiçbir şey
Verin şuna para gitsin.
Abi şimdi sırası mı?
kazanamadım ya. Bir şey çıkmadı diyorum abi. Abi ne olur ya. Vardır sizde be abicim, hadi be.
Abdülhey.
Bir ekmek parası istiyorum abi, çok bir şey istemiyorum ki.
Abi bozuk yok.
Abi bir ekmek parası. Hadi be abi. Ah be abicim ne olur ya.
50 lira ver o zaman.
Abi, abi. Ah be abi ya. Abi bir ekmek parası istiyorum ne olur ya.
Üstümde para yok.
Abi sizin gibi abilerin ne olur ya.
Parasız niye geziyorsun kardeşim?
Abi. Abi ya. Ah be abicim.
Senin üstünde para var mı abi?
Bir ekmek parası versen ne olur abi.
Hadi be abicim ya.
Yok. Yürü git.
Ah be abi. Uçak gibi arabam var işte abi be. Abicim. Ne olur abi be. 50 lira var ha. Abi ne olur abi ya. Ne olur bir ekmek parası versen abi. Ah be abicim ne olur ya. Ah be abicim hem bu arabaya biniyorsun hem cebimde param yok diyorsun ya. Hadi abicim bak uğraştırdın beni ama bir ekmek parası vereceksin ya. Aman abi ne oluyor?
Siz ateş edin. Öldürmeyin.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Siz bizim arabaları yok edin.
Tamam abi.
Bekle Memati. Bekle Memati.
Bekle Memati. Memati bekle.